Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bakın Ecem'e. Herkes şimdi Ecem'i merak ediyor değil mi? Eli ağzında. Neden ağzı kapalı? Acaba neden?
Ne?
Neden?
Ne?
Ecem, söylemek ister misin? 3 deyince açalım mı? Arkadaşlar merak etmiş olabilirler. Hı? Hadi 1, 2, 3.
2, 3,
Aa!
4. Ablamın bugün 4 tane dişi çıktı.
4 tane arkadaşlar, tam 4 tane dişi çekildi kızımın. Bakayım annem. Arkadaşlar bakın.
Ama bir tanesinin birazcık gelmeye başlamış.
Evet arkadaşlar, Ecem'in dişleri, süt dişleri kendisi düşmedi. Ve yeni dişleri de yukarıdan geldiği için dişlerini sıkıştırıyordu.
Evet, yoksa böyle önden gelecek.
Değil mi? Evet. O yüzden hem süt dişleri hem gerçek kendi dişleri görünüyordu. O yüzden de bugün diş doktoruna gittik, değil mi Elif Nisa, Ecem?
Evet. Ama oradaki 4 tane çekilen dişlere yeni bir diş gelecek oraya.
Sabahtan gittik. Yeni dişler gelecek. Güzel inci gibi dişleri gelecek. Bu sebepten dolayı biz de Ecem'e cesaret ödülü vereceğiz.
Evet.
Evet arkadaşlar, çünkü 4 tane diş çektirdi. Kolay değil. Herkes kendini bir Ecem'in yerine koysun. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Zor yani. Aferin benim kızıma. Takdir ettim doğrusu. Bu yüzden de babasından ödüller ödüller. Değil mi Ecem? Ecem ödülleri kapacak.
Evet.
Tabii yanında Elif Nisa da faydalanacak. <laughs> Senin de dişlerin çekildiği zaman ablam da senden faydalanacak ödüllerinden. <laughs> Değil mi Ecem'cim? Evet arkadaşlar, şimdi asıl bugünkü videomuzun amacına geldik.
Evet.
Ne yapıyoruz bugün Elif Nisa?
Kakül kesme videosu çekiyoruz.
Evet, bugün kakül kesme videosu çekeceğiz arkadaşlar. Elif Nisa uzun zamandır kakülü olsun istiyordu.
Evet.
Fırsat bulup yapamamıştık.
<laughs>
Zaten bir önceki videolarımızda da söylemiştik kakül videosu yayınlayacağımızı. İzlerseniz bizleri görürsünüz. Ne oldu, aşkınız mı depreşti?
Evet.
<laughs>
Ay.
Evet arkadaşlar, biz şimdi işe koyulacağız ve Elif Nisa yeni bir tarz yapacağız. Yeni yılda yeni tarz. Bakın arkadaşlar, Elif'in yeni tarzıyla Ecem'in yeni tarzı. Ecem'in dişler gitti. <laughs> Elif'in de saçlar gidecek. Nasıl keseceğiz Elif Nisa ya? Heyecanlı mısın?
Evet.
Hadi o zaman hazırlıklarımızı yapalım.
Ay, gıdıklandım.
<laughs> Ve başlayalım arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar, biz şimdi Elif Nisa'nın kakülünü kesmeye başlayacağız. Bakalım nasıl olacak ya? Elif Nisa nasıl keseceğiz? Dur, orada dursun makas. Ben şimdi bir ayarlayayım şöyle üçgenini bir. Ayarlayayım tepe noktasını. Şu ortadan bir bulalım. Ayarlayayım.
Tamam mı? Elif nasıl olacaksın çok merak ediyorum ya. Başka Elif olacaksın sen. Nasıl alışacak gözümüz hemen sana ya. Şurayı bir tutar mısın sen? Heh. Biraz yaklaş bana. Şu arkanı toplayalım. Bence iyi gibi yani. Şuradan keseyim diyorum. Ne dersin? Şöyle keseyim Elif Nisa ha?
Tamam.
Şuradaki bebek saçlarını da hep kakülle saklamış oluruz değil mi?
Evet.
Şurayı da alayım. Gerçi bunlar kısa zaten. Şimdi bir ıslatacağız.
Anne.
Efendim.
Ne zaman kesmeye başlayacağız?
Şöyle bir ıslatayım. Tarayalım. Kapat gözünü sen. Evet. Tarağımız nerede? Hatta bakın arkadaşlar, kızların tarağı bu da. Süslüler yahu. Şöyle çilekli tarağı. Bu ne Elif Nisa? Arasına ne koydun yine hemen? Tarayalım şöyle güzelce. Ay gidecek saçların. Nasıl uzatmıştık şuna bakın ya.
Evet.
Çok küçükken kesmiştik biz Elif Nisa'ya bir kakül. O zaman daha 2-3 yaşındaydı. Dur. Kıpırdama diyorum. Sen kıpırdıyorsun ama. Şöyle tutuyorum. Şöyle keseceğim arkadaşlar ya. Uzun olsun, kısa olmasın da. Hadi bismillah. Kesiyorum Elif.
Kes.
Ay yamuk olmaz inşallah. Kesiyorum, kesiyorum. Kayma, makas kayıyor. Kesiyorum. Kestim. Arkadaşlar bakın Elif'in saçlarına. Ay bebek saçları gitti ya. Dur annem çok dağıtma. Şurada dursun. Şimdi ben bir bakayım, bir kontrol edeyim bir.
Yumuşacık.
Arkadaşlar bakın Elif'e. Uzun mu oldu sanki ya?
Gözüme giriyor.
Giriyor mu?
Hı. Birazcık uçlarından.
Ben fön yapınca o biraz daha kalkar Elifciğim.
Tamam.
Çok azıcık kısaltacağım ya. Azıcık. Elifciğim sen çek ellerini şöyle. Bak üstün kıl olur annem. Havluya döküyorsun kestiklerini, tamam mı?
Tamam.
Şöyle de uçlarını tırtık tırtık yapalım da makas izi belli olmasın. Kuaförde yapıyorlar ya saçların uçlarına böyle. Şimdi birazdan güzelce fönünü yapalım.
Üstümdeki sökmedim.
Resmini paylaşırız.
<clears throat>
Ecem kahkül kesmek istemedi. Şimdi böyle değişik duruyor. Nerede bizim tarağımız ya? Heh.
Arkadaşlar şimdi Elif Nisa'nın saç kesimi bitti. Fönünü de çektik. Hazır mısınız? Elif'i göstereceğim şimdi. 3, 2, 1. Aç bakalım Elif yüzünü. Tatam. Çok güzel oldu benim kızım ya. Bakın arkadaşlar kaküllerine.
Tavşan kulağı da çok güzel oldu.
Evet, tavşan kulağı da yaptık böyle. Kaküllerine fön de çektik bakın arkadaşlar. Ya çok tatlısın. Kime bakıyorsun? Ablan mı geliyor? Çok güzel oldun ya. Pü maşallah. Ecem beğendin mi kardeşini?
Beğendim.
Güzel olmuş mu? Sana da yapalım mı? Yapmayalım mı? Ay arkadaşlar kızımın dişlerine bakın ya. Güzelim. Güzel dişler gelecek değil mi onlara? İnce ince dişler gelecek. Evet. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Ecem ne yapıyorsun anneciğim saçlarını kardeşinin ya? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı
Abone olmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
lütfen. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.